Giydiğimiz kıyafetlerin, taktığımız aksesuarların tasarımları kadar rahatlığı ve dokusu da elbette hepimiz için önem taşır. Peki bu özellikleri içinde barındıran kaç marka sayabilirsiniz? Galleria Ataköy'ün ilk mağazalarından ve dünya üzerinde saf kaşmir ve saf ipek ürünleri sunan ilk ve tek marka olma özelliğini taşıyan Silk and Cashmere'in C E O'su Ayşen Zamanpur'a başarılarının sırrını sorduk.
İpek ve kaşmir gibi dünyanın en değerli iki ham maddesini e, mağazamızda satıyoruz. Hem de ipek, kaşmir ve ipek kaşmir dediğimiz bileşimi pazarlıyoruz. İkisi de tenle çok uyumlu. E, acıtmıyor, batmıyor, yakmıyor, cildi genç tutuyor. Hatta ağrılara iyi geliyor. Sağlıklı, hava geçiren çok doğal iki üründen bahsediyoruz. İpek olsun, kaşmir olsun ve ipek kaşmir olsun, bebek teninin bile çıplak olarak üzerine giyebileceği yegane ürünler. Biz daha çok gösterişten değil de kendi teninin keyfinden mutlu olan insanların markasıyız. Ee, böyle de çok insan var. Dünyanın her yerinde, bütün Avrupa başkentlerinde olsun, Türkiye'de olsun. Ee, çok şanslıyız ki bu ürünlerin değerini, kıymetini bilen e, çok değerli müşterilerimiz var. Ve bir problem var yalnız, tutku yaratıyor. Başka bir şey maalesef bundan sonra <laughs> giymek zor oluyor.
En değerli iplikleri kullanarak tasarladığı özel koleksiyonlarla öne çıkan marka, modern ve şık çizgileriyle bu yılda çok iddialı.
Çok çok özel koleksiyonlarımız var ama ikinci neslin yönetime girmesiyle birlikte bizde Rönesans oldu. Her anlamda bir Rönesans gerçekleşti. Sadece ürünlerimizde ve koleksiyonumuzda değil, markamızın ruhunda, konseptinde, görselinde, sunumunda her anlamda gerçek bir Rönesans yaşadık. Bu zaten müşterimizin çok dikkatini çekti. Ee, kapsül koleksiyonlarımız var, özel sunumlarımız var ve dünyanın her tarafında iki yüz seçkin satış noktasında kaşmir ve ipekten yapılabilecek en güzel ürünleri yaparak e, bir hedefimiz var. Dünyanın en sevilen kaşmir markası olmak. Eskiden sloganımız e, dünyanın en zengin kaşmir koleksiyonuydu. Şimdi ise dünyanın en sevilen kaşmir markası diyoruz.
Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi'nin kendileri için çok farklı bir yeri olduğunu söyleyen Ayşen Zamanpur, Türkiye'nin ipek ve kaşmir ürünlerle ilk defa Galleria Ataköy'de tanıştığını söylüyor.
Galleria bizim için çok önemli bir merkez. Çünkü Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi olduğu gibi bizim de ilk mağazamız. Zürih'ten sonra açtığımız, daha doğrusu ikinci mağazamız. İnsanlara kendimizi, markamızı anlattığımız yerdir. İlk sevildiğimiz yerdir.
İlk kasanın çalıştığı yerdir. Bundan daha önemli bir şey olabilir mi? Ee, büyük bir heyecanla, büyük bir endişe, korku ve zevkle Galleria mağazamızı açtık. İlk defa ipek ve kaşmir ürünlerini Türkiye'de sunan, bir arada sunan bir marka olarak açtığımız andan itibaren de müşterilerimizle buluştuk. Büyülü bir yerdir bizim için, çok değerlidir.
İlk göz ağrılarının Galleria'daki mağazaları olduğunu söyleyen Zamanpur, Galleria Ataköy'ün en güvenli alışveriş merkezi olduğunun altını çiziyor.
Bence dünyanın en güvenli yerleri bu ortamda alışveriş merkezleridir. Çünkü caddelerde giriş çıkış yoktur, arama tarama yoktur, güvenlik yoktur. Her tarafında kamera mümkün değildir bazı yerlerinde olsa. Ama alışveriş merkezleri ben bile markanın üst düzey yöneticileri olarak ben bile girerken kontrolden geçiyorum. Sürekli üzerimde kameraları hissediyorum. Dolayısıyla insanların alışveriş merkezlerine tam tersi korkmadan girmelerini öneriyorum. Böyle bir dönemde de Galleria zaten bizim göz ağrımız olarak, göz bebeğimiz olarak yepyeni, yepyeni Galleria da olacak yakında biliyorsunuz. Çok güzel bir projeyle e, hayata geçecek. E, orada da yerimizi alacağız. Bence insanların buluşma noktası olacak ve bir perakendecinin söylediği gibi İstanbul'un çehresini değiştirecek bir alışveriş merkezi geliyor.
En özel ipliklerle üretilen kıyafet ve aksesuarlarıyla bir dünya markası olan Silk and Cashmere, yeni koleksiyonlarıyla Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi'nde sizleri bekliyor.